Merhaba arkadaşlar, felsefe öğretmeni Kadir Erbeytan. Bu dersimizde felsefenin ne olduğunu hatırlayacağız. Felsefenin tanımı nedir? Konuları nelerdir? Nasıl ortaya çıkmıştır? İşlevleri nelerdir? Filozof kimdir gibi sorulara birlikte cevap bulacağız. Evet, sunumumuzla dersimize başlıyoruz. Evet, felsefe Yunanca e, filozofya sözcüğünden gelmiştir arkadaşlar. Filo sevgi demektir. Sofya bilgelik demektir. Birleştirdiğimiz zaman bilgelik sevgisi, bilgelik arayışı anlamına gelmektedir. Bu felsefenin sözcük anlamıdır. Peki felsefenin tanımı nedir derseniz arkadaşlar, felsefenin e, bilimlerde olduğu gibi net bir tanımını yapamıyoruz. Bunu tarihsel süreçte filozofların yapmış olduğu felsefe tanımlarından hareketle e, neden ortak tanımı yapılamıyor sorusunun cevabını birlikte bulalım. Evet, tanımlara baktığımız zaman arkadaşlar, işte e, Sokrates felsefe insanın neleri bilmediğini bilmesidir demiştir. Onun öğrencisi e, Platon doğruyu bulma yolunda düşünsel çabadır demiştir. İşte onun öğrencisi Aristo felsefe ilkeler ve ilk nedenlerin bilim olarak ne yapmıştır, tanımlamıştır. Orta Çağ'dan birkaç örnek verecek olursak, Augustinus felsefeyi Tanrı'yı bilmek olarak tanımlamıştır. Anselmus felsefeyi Tanrı'yı anlamaya çalışmak olarak tanımlamıştır. İslam düşünürü Farabi ise var olmaları bakımından varlıkları bilme olarak felsefeyi tanımlamıştır. Evet, e, Spinoza felsefeyi genelleştirilmiş bir matematik olarak görür. İşte David Hume felsefeyi insan zihninin mahiyetini incelemek olarak görür. E, bu örnekleri ne yapabiliriz arkadaşlar? Çoğaltabiliriz. İşte Condillac duyumların bilim olarak felsefeyi görür. Karl Marx felsefe dünyayı değiştirip yeni bir dünya kurmak olarak felsefeyi tanımlamıştır. E, felsefe değerini belir, e, değerini belirsizliğin kendisine borçludur diye Bertrand Russell tanımlamıştır. E, Karl Jaspers felsefeyi yolda olmaktır diye tanımlamıştır. Yani bu tanımları çoğaltmak mümkündür arkadaşlar. Peki neden felsefenin ortak bir tanımı yok? Bunu birlikte ne yapalım görelim. Bunlardan birincisi her çağın kendine has özellikleri vardır. Tabii bu özellikler düşünürleri etkilemiştir. Düşünürler nedir? Bu özelliklerden hareketle kendi felsefi tanımlarını ortaya koymuştur. Mesela şöyle bir örnekle e, konuyu somutlaştıralım. İşte E, Orta Çağ'a baktığımız zaman felsefe tanımları genelde dinsel içerik ne yapar? Ta, taşır. Ya Tanrı'yı bilmektir der, ya Tanrı'yı anlamaya çalışmaktır şeklinde. İşte nedir? Tanrı'yı tanımakla felsefenin eş anlamlı olduğu sonucuna ne yapar? Götürür. İşte on sekiz on dokuzuncu yüzyılda daha çok tanımlara baktığımız zaman bilimle felsefeyi eşleştirdiklerini görüyoruz. Yani o çağdaki, o çağa damgasını vuran özellikler arkadaşlar filozofların felsefe tanımlarını yapmıştır, etkilemiştir. Bir diğer maddemiz filozofların kişisel bakış açılarının farklı olması. Yani tabii ki filozofların bilgi birikimleri farklı olduğu için ortaya koydukları nedir? Tanımlar da farklıdır. Bir diğeri filozofların yaşamış olduğu kültürel e, çevrelerin farklı olması arkadaşlar. Bu da farklı felsefi tanımların ortaya konmasında etkili olmuştur. Ama bunlardan en önemlisi arkadaşlar felsefenin belli bir konusunun olmaması. Yani e, mesela bilimler, e, her bilim dalı belli bir konuyu ele alırken felsefe de böyle bir e, konu daralması yoktur. Mesela sosyoloji toplumu inceler. İşte toplum inceleyen bilim dalı dediğimiz zaman bunun sosyoloji olduğunu herkes ne yapar arkadaşlar? Anlar. Çünkü belli bir konusu vardır. Ama felsefede arkadaşlar nedir? Ortak bir konu yok. Her şey üzerine insan düşünebilir ve her şey üzerine insan ne yapabilir? Bilgi üretebilir. Bu yüzden bu yüzden nedir? Felsefenin ortak bir tanımını yapamıyoruz. Peki yine de felsefe nedir diye sorursanız arkadaşlar ben felsefeyi hayatın anlam ve amacı üzerine düşünmek, sorgulamak ve araştırmak olarak ne yapabilirim? Tanımlayabilirim. Ya da insanın kendini, varlığı, evreni anlama ve açıklama çabası olarak felsefeyi tanımlarsak herhalde arkadaşlar nedir? İyi bir tanım olur. Evet, geçiyoruz bir diğer başlığımıza. Felsefenin ortaya çıkışı. Tarihsel olarak baktığımızda felsefenin ortaya çıkmasında birçok medeniyetin katkı sağladığını görüyoruz. İşte bunlara örnek olarak neyi verebiliriz? İşte Çin medeniyeti, Mezopotamya medeniyeti, Mısır, Antik Yunan, Anadolu ve Hint medeniyetlerini nedir arkadaşlar? E, felsefenin doğuşuna katkı sağladığı konusunu e, sağladığını söyleyebiliriz. Ancak felsefenin sistemli hale geldiği yer Antik Yunan'dır. Peki neden Antik Yunan arkadaşlar? Tabii ki bunun birkaç tane nedeni var. Bunlara biraz sonra değineceğiz de. Şimdi felsefe düşünmek, sorgulamak ve anlamak değil miydi? Evet, Antik Yunan medeniyetine kadar kimse bunları yapmamış mıydı? Mutlaka yapmıştır. Fakat diğer medeniyetler daha çok işte mitoslar ve ilkel dinlerin etkisi altında kalmıştır. Mitos ne peki? Mitos arkadaşlar e, insanların kendisini, tabiatı, tabiat olaylarını, dünyayı e, açıklamak için e, nedir? Anlattıkları hikayelerdir. Yani hikaye ve e, işte ilkel dinlerin etkisinde kaldıkları için e, aklı e, ön plana çıkarmadıkları için arkadaşlar e, bu medeniyetlerde felsefe olsa da esas felsefe Antik Yunan'da başladı. Ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Çünkü Antik Yunan'da mesela e, bir e, Gök gürültüsünün nedeni Tanrı'nın insanlara kızması olarak değil de bir doğa olayı olarak nedir arkadaşlar? Akıllara yapılmıştır, açıklamıştır. Yani bu dönemde düşünürler kendilerine sunulan bilgilerle yetinmemişler. Varlığı ve varlığın arkasındaki nedenleri akılla açıklamaya başladıkları için ya da çalıştıkları için felsefe ilk olarak Antik Yunan'da ortaya çıktığı kabul edilmektedir. Evet, felsefenin ortaya, e, burada ortaya çıkış nedenlerini şöyle kısa kısa maddeler halinde ne yapalım? Sıraya. Bunlardan birincisi merak eden, hayret eden, etrafındakini olup biteni anlamaya çalışan düşünürlerin, filozofların olması. İkincisi, ilkel de olsa ilk defa biz burada demokrasinin izlerini görmekteyiz arkadaşlar. İşte bu da burada özgür düşünme ortamı ve hoşgörü ortamı yarattığından e, felsefenin çıkışını, buraya, burada ortaya çıkışını ne yapmıştır? E, etkilemiştir. Bir diğer etken kültürel etkileşimdir. İşte bu e, Antik Yunan dediğimiz bölge işte Akdeniz, Ege kıyıları ve e, Karadeniz kıyılarından oluşan bir bölgedir. Genelde buralar e, nedir? E, küçük kentlerdir ve ticaret merkezleridir. Bu ticaret merkezlerine dışarıdan insanlar gelmekte. Burada hem mallarını satmakta hem kendilerine ait bilgileri nedir arkadaşlar? Burada paylaşmakta. Yani bu da burada büyük bir bilgi birikiminin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Bir diğer neden ekonomik rahatlık ve boş zaman. Evet, burada ticaretin gelişmesi buradaki insanları zenginleştirmiştir arkadaşlar. Bir de kölecilik sistemi vardır burada. E, yani e, günlük işleri köleler yaptığı için e, zengin çocuklar, özellikle felsefe yapanlar genelde zengin çocuklardır. E, nedir? Boş zamanları fazla olduğu için evreni, varlığı sorgulama peşine düşmüşler ve bu da felsefenin ortaya çıkmasını ne yapmıştır arkadaşlar? E, bu bölgede sağlamıştır. Evet, felsefenin ortaya çıkışını bir de kısaca anlattıktan sonra arkadaşlar, e, filozof kimdir sorusuna bir cevap verelim. Filozof bilgiyi arayan, bilgiyi seven, bilgeliği seven, bilginin koşu, peşinde koşan nedir? E, kişilerdir. Peki filozofu diğer insanlardan ayıran özellikler nelerdir? Bir kere bunlar bilgeliğe ulaşmak isteyen kişilerdir. Ha, şunu da belirtelim. Tabii ki hiçbir insan bilgi olamaz. Yani burada kastedilen bilgelik her türlü varlığın bilgisine ulaşmaktır. İnsanların her türlü varlığın bilgisine ulaşması mümkün değildir. Ama e, filozoflar işte bilgiye ulaşmak için ya da bilgeliğe ulaşmak için mücadele eden kişilerdir. Şüpheci ve sorgulayıcıdırlar. Görüşleri zamanla değişebilir. Birbirlerinin görüşlerinden etkilenmiş, etkilenmişlerdir. Yaşadıkları çağdan, çağdan etkilenmişler. Hem de o çağı ve daha sonraki çağları etkilemişlerdir. Kişisel birikimleri ve yaşantıları düşünce sistemlerini etkile, etkileyen insanlardır. Tabii ki aynı zamanda bunlar iyi bir bilgi birikimine, iyi bir nedir donanıma sahip olan kişilerdir. Ve filozoflar ta bilgiyi arayan, bilginin peşinde koşan, hayatı, varlığı sorgulayan insanlardır. Ve bunlar da tabii ki tarihe yön vermiş, tarihin e, nedir gelişmesinde, yeni fikirlerin ortaya çıkmasında etkili olan düşünürlerdir.
Evet, bir diğer konumuz felsefi düşüncenin özellikleri nelerdir? Evet, felsefi düşünceyi tabii ki diğer düşüncelerden ayıran bazı özellikler vardır. Diğer düşünceler dediğimiz işte nedir? Sanatsal düşünce olabilir, dinsel düşünce olabilir, bilimsel düşünce olabilir. Bunlarla ortak yönleri ve farklı yönleri vardır. Bunları e, bilgi e, felsefesi konusunda tekrar değerlendireceğiz. Şimdi felsefi düşüncenin özelliklerini kısaca ne yapalım? Bir hatırlayalım. Bunlardan birincisi felsefi düşünce akla dayalı düşüncedir. Yani rasyonel bir düşüncedir. Yani filozoflar olay ve olguları nedir arkadaşlar? Akılla anlamaya, açıklamaya çalıştıkları için felsefe rasyoneldir. İkincisi öznel bir düşüncedir. Yani aynı konuda farklı filozoflar farklı cevaplar ortaya koymuşlardır. Bu da felsefenin öznel olduğunu gösterir. Evrensel bir düşüncedir. Yani filozof kendisi için ya da kendi toplum için bilgi üretmez. Bilgiyi bütün insanlık için ne yapar arkadaşlar? Üretir. Sorular cevaplardan daha önemlidir felsefi düşüncede. Çünkü soru filozofu harekete geçiren en önemli etkendir. Önce merak eder, daha sonra merak ettiğiyle ilgili sorular sorar ve böylece bu sorulara cevap bulmaya çalışır. Bir diğeri çağın koşullarından etkilenir, bir düşüncedir. Her çağ nedir? O dönemki filozofu mutlaka etkilemiştir ve düşünce sistemlerinde filozoflar ona göre kurmuşlardır. Bir diğeri birleştirici ve bütünleştiricidir. Sistemli ve tutarlıdır. Eleştirici ve sorgulayıcıdır. Sonuçları kesin değildir. Felsefede olmuşluk, bitmişlik yoktur. Refleksif bir düşüncedir. Yani düşünme üzerine düşünmedir. Filozofun biri belli bir konuda bir fikir ortaya koyar. Başka bir filozof o fikri biraz daha geliştirir. Başka bir filozof o fikre nedir arkadaşlar? Karşı bir fikir ortaya koyar. Yani ortaya konan bir düşünce üzerine yeni düşünceler üreterek e, nedir? Yığılan bir e, bilgi olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Felsefi düşünce temellendirmeye dayalı bir düşüncedir. <clears throat> Burada filozof işte Tanrı var mıdır sorusunda vardır ya da yoktur deyip bırakmaz. Tanrı'nın niçin var olduğunu, niçin yok olduğunu kendine göre, bakın kendine göre e, nedir? E, kanıtlarla sunar. Bu da felsefenin temellendirmeye dayalı bir düşünce olduğunu göstermektedir. Tabii ki felsefi düşünce merak ve hayret etmeyi sağlayan bir düşüncedir. Evet, bunları da hatırladıktan sonra arkadaşlar geliyoruz felsefenin işlevleri nelerdir? Yani felsefenin birey ve toplum hayatındaki rolü nedir? Sorusunun cevaplarını birlikte ne yapalım arkadaşlar? Görelim. Felsefe aracılığıyla düşünen birey çok yönlü ve ayrıntılı düşünebilen, anlama ve açıklama becerisi yüksek, e, tahmin yeteneği gelişmiş bireydir. Böylesi bireylerin çoğaldığı toplumlarda huzur, refah, mutluluk artar ve bu toplumların ufku genişler arkadaşlar. Yani bir toplumda düşünen ne kadar çok insan varsa e, nedir? O toplumun gelişmesi, o toplumun ilerlemesi o kadar fazla olur. Evet, bu açıklamadan sonra felsefenin bireye ve topluma katkılarını nedir? Kısaca maddeleyelim. Bunlardan birincisi arkadaşlar, bireye katkılarından bahsediyoruz. Bireyin kendini Tanımasını sağlar. İşte farklı fikirlere açık olmayı sağlar. Ön yargılardan uzak durabilmeyi sağlar. Yeni fikirler oluşturabilmeyi sağlar. Çok yönlü bakış e, açısı bize kazandırır. Bilinçli bir insan oluruz. İşte insanların kendi hayatına yön vermelerini sağlar. Olgu ve olayları akıl yoluyla açıklamalarında nedir arkadaşlar? Felsefe yardımcı olur. Evet, topluma katkılarına baktığımız zaman ise arkadaşlar ortak bir kültürün oluşması, farklı toplumların bir arada yaşaması, toplumsal grupların birbiri hakkında ön yargıların giderilmesi, bilgi toplumu olunması, işte insanların kendini özgürce ifade edebileceği bir toplumun ortaya çıkması, bilimlerin gelişmesi, demokrasinin bilincinin e, içselleştirilmesi ve yaygınlaşması, toplumların geleceğini planlaması, akla ve iradeye daya, e, değer veren toplumların ortaya çıkmasını e, ne yapmakta? Felsefe sağlamakta. Evet, bu dersimizin son konusu arkadaşlar, felsefenin temel konuları nelerdir? Biz ne demiştik? Ee, daha önce felsefe nedir sorusunu cevaplarken felsefenin belli bir konusunun olmadığını, felsefe, her şey üzerine felsefe yapılabileceğini belirtmiştik. Ee, ve bu yüzden de e, nedir? Birçok felsefe tanımının karşıma çıktığını söylemiştik. Ee, arkadaşlar, tarihsel sürece baktığımız zaman filozofların bazı konulara ağırlık verdiğini görmekteyiz. Ee, o konularda her dönemde filozofların nedir? Bilgiler ürettiğini görmekteyiz. İşte bu yüzden bu e, noktadan hareketle felsefenin konularını yedi başlık altında ne yaptık? Topladık. Bunlardan birincisi bilgi, diğeri işte varlık, din, sanat, bilim, ahlak ve siyaset felsefesi. Evet, bu felsefe dalları hakkında nedir arkadaşlar? Ben ve arkadaşlarımız sizlere ayrıntılı bilgi ne yapacağız? İleriki derslerimizde vereceğiz. Şimdi kısa kısa e, ne yapalım? Bu e, konuların e, hangi problemlere cevap aradığını ne yapalım? Birlikte görelim. Evet, bunlardan birincisi varlık felsefesi. Diğer adıyla ontoloji. Onto e, Latince varlık demektir. Loji, logos bilgisi demektir. Birleştirdiğimiz zaman varlık bilgisi ya da varlık kuramı olarak karşımıza ne yapmakta? Çıkmakta. Şimdi varlık felsefesi varlığın ne olduğunu, anlamını, doğasını, yapısını, ilkelerini inceleyen felsefe disiplinidir. Aristo'ya göre varlık felsefesi ilk felsefedir. Çünkü ilk nedenleri araştıran felsefe Aristo'ya göre nedir? Varlık felsefesidir. Evet, bir diğer başlığımız bilgi felsefesi arkadaşlar. Diğer adı epistemolojidir. Episteme bilgi demektir. Loji, logos bilim kuram anlamına gelir. Birleştirdiğimiz zaman bilgi kuramı e, anlamına gelmektedir. Tabii ki bilgi felsefesi önce bilginin ne olduğunu e, ortaya koymaya çalışır. Daha sonra işte bilginin imkanı, kaynağı, değeri ve ölçütleri e, ile ilgili e, problemlere cevaplar bulmaya çalışan felsefe alt dalıdır.
Evet, bir, bir diğeri arkadaşlar bilim felsefesidir. Bilim felsefesi daha çok on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıldan sonra e, nedir? Ağırlık gören, işte bilimin toplumdaki etkisinin artma, artmasıyla birlikte filozofları bilime yönelten bir felsefedir. İşte bilimin tarihini, kapsamını, sınırlarını, yöntemini, bilimsel bilginin yapısını, özelliklerini, bilimsel kuram ve bilimsel yöntemin ne olduğunu, aşamalarını irdeleyen felsefe alt dalıdır. Evet, geliyoruz bir başka e, felsefe konusu arkadaşlar, etiktir e, ya da ahlak felsefesidir. Ahlak bir toplumda insan eylemlerinin dayandığı ilkeleri e, ortaya koymaya çalışan felsefedir. Yani ahlak nedir? İşte toplumda insan arası ilişkileri düzenleyen kurallar bütünüdür. Tabii bu kurallar insanlık tarihi kadar eskidir. Bu yüzden de ahlak felsefesi en eski felsefe konularından bir tanesidir. Bu felsefe ahlak eylemin amacı var mıdır? Toplumca belirlenen ve insana zorla kabul ettirilen eylem biçimleri gerçekten iyi midir? İnsan ahlak eylemde bulunurken özgür müdür? Tüm insanların ortaklaşa benimseyebileceği evrensel ahlak, ahlak yasaları var mıdır gibi sorulara cevap arayan felsefe dalıdır. Evet, bir diğer felsefe dalı arkadaşlar din felsefesidir. Din felsefesi, dini konu edinen felsefe dalıdır. Dinin temel kavramlarını inceler. Tanrı'nın varlığı, ruhun ölümsüzlüğü, e, evrenin yaratılışı gibi problemlere cevap arayan felsefe dalıdır. Evet, bir e, diğer e, konumuz arkadaşlar nedir? Siyaset felsefesidir. Siyasetle ilgili kavramları ve yargıları değerlendiren, araştıran, gerçekliği sorgulayan ve en iyi siyasal düzenin ne olabileceğini e, ve devletlerin nasıl ortaya çıktığını e, araştıran nedir arkadaşlar? Bir felsefe alt dalıdır. Evet, son olarak da nedir? Sanat felsefesi. İşte sanat felsefesi, sanat olarak ortaya konan ürünleri değerlendiren, onlarla ilgili sorulara cevap arayan felsefe alt dalıdır. Sanat nedir? İşte sanatın tanımı yapılabilir mi? Ortak estetik yargılar var mıdır gibi sorulara cevap arayan felsefe dalıdır. Evet, tabii ki arkadaşlar biz siz bu konuları daha önceki yıllarda gördünüz. Mutlaka e, bu konuları unutmuşsunuzdur. Konuyu hatırlamanın yolu ne yapmaktan geçer? Tekrar etmekten geçer. Farklı kaynaklardan konularımızı tekrar ederseniz e, ve bu konuyla ilgili nedir test soruları çözerseniz arkadaşlar konuyu anlamanız daha kolay olur. Evet, dersimizi e, burada ne yapıyoruz? Sonlandırıyoruz arkadaşlar. E, diğer derste görüşmek üzere.